Şimdi kalmadı açlık memleketimizde. Kalmadı yani. Bugün, bugün doğru konuşalım. Fakirlik var mı? Var. Ama açlık noktasında fakirlik var mı? Yok elhamdülillah. Olmasın da zaten. Keşke Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri dönem gibi olsun. Herkes zengin olsun. Zenginler zekat verecek yer bulamasın. Da bugün zenginler zekat vermiyor. Ve problem bu. Problem bu. Bugünkü açlığı, bugünkü ticari sıkıntıları, efendim bugünkü maddi sıkıntıları konuşuyoruz. Birilerine yüklüyoruz bunu ama nedense zenginlere konuşmuyoruz. Bugün zenginler, İslam hukukuna göre zenginleri konuşuyorum. Ne demek İslam hukukuna göre zengin? Bir kimsenin bütün borçları çıktıktan sonra, bütün borçları çıktıktan sonra seksen küsür gram altını varsa kenarda ya da seksen küsür gram altınlık malı varsa, parası varsa bu adam İslam hukukuna göre zengin demektir. Ey fakirler, sabredin diyoruz ama ey zenginler, zekatlarınızı verin. Zekatlarınızı tam ödemiyorsanız hırsızdan başka, hırsızlıktan başka bir sıfatınız yok. Neden? Çünkü Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Ey müminler, namazlarınızı kılın ve size vermiş olduğum rızıklardan infak edin. Ben veriyorum diye Allah. Ve verdiğim belli bir miktar var. O miktar senin, o miktardan fazla veriyorsam bil ki o fakirin hakkı diyor Allah. Öyle hocam kapıya gelene veriyoruz ya. İsteyene veriyoruz. Yok öyle ya ama. Bunun bir ölçüsü var. yüz kilo altının varsa bunun kırkta biri fakirin, senin değil. Hoca ben biriktirdim. Tamam kardeşim, sen biriktirdin de gelip de ağaçtan toplamadın. Allah sana verdi de biriktirdin. Allah da dedi ki bunun için verdim. yüz kilo altının varsa, yüz gram altının varsa kırkta biri de fakirin diye verdim. on ton zeytinyağı çıkarttıysan bunun onda biri, yirmide biri fakire ver diye verdim. Öyle kapıya geldi bir litre verdim, beş litre yok öyle. Kaç kilo çıkarttın? Kırkta bir değil. Toprak mahsulünde kırkta bir değil. Onda bir, yağmurla sulanıyorsa onda bir, taşıma suyuyla sulanıyorsa yirmide bir vereceksin. Ölçeceksin, matematikle öyle vereceksin. Kafana göre, gönlüne göre değil.